Baba hava acayip soğumuş ha.
Biz mi halk arasında kış diyoruz Cemcim. Yağıyor hadi yürü.
Olur mu baba? Hani küresel ısınma falan olacak diyorlardı.
Ne?
Ya şimdi ben sabah gelirken otobüste önümdeki adamın gazetesinden okudum. Bu sene kış gelmeyecekmiş. Yazın da hava acayip sıcak olacağından evdeki buzlar eriyecekmiş.
Evdeki değil oğlum. Kutuplardaki buzlardır o.
Kutuplardaki mi?
Evet.
Yapma ya. Ha, adamın gazetesi böyle katlanmıştı, öyle okuyordu. Ben yanlış okumuşum.
Belli oluyor zaten abicim.
Demek kutuplardaki buzlar eriyecek ha. Vay be.
Ha.
Orası da mı sıcak olacak yani?
Öyle diyorlar vallahi.
Olur mu baba ya? Peki bu Eskimolar tişörtle falan dolaşacaklar.
Ee, herhalde öyle olacak. Hatta bu yeni imajlarından dolayı eski Moğollara artık yeni Moğollar denecek. <laughs> Ya sinirlerim ne kadar bozuldu abicim ya. Ne biçim espri yapıyorum ya.
Tamam baba sakin ol ya. Boş ver, unut onu. Ha? Tamam.
Komiserim.
Ne var, ne oldu?
Alt katta resepsiyonda bazı formlar doldurmanız gerekiyormuş komiserim.
Tamam siz gidin, ben geliyorum. Derya sen de benimle gel.
Peki efendim.
Tamam komiserim.
Zeynep siz burada bizi bekleyin, hemen geliriz.
Tamam.
Ha bir de aman burada oturup beklesinler, fark etmez nasıl olsa.
Biz birazdan geliyoruz.
Aa, hadi artık ağlama ya. Ne olur ağlama. Ha?
Senin için artık ağlama demesi kolay Zeynep abla. Kalbimin nasıl sıkıştığını, içimde yanan ateşi bilmiyorsun ki. Bilemezsin ki zaten.
O ateşi benden daha fazla kimse bilemez herhalde. Benim babamı güpegündüz tarlada vurdular. Ne böyle hastaneye yetiştirme fırsatımız oldu, ne de ölmesin diye Allah'a dua etmek için vaktimiz. O gün babam kollarımda verdi son nefesini. Ben baba dedim, o duymadı. Ne olur ölme baba dedim. Gene duymadı. Beni burada koyup gitme babam. Ne olur ölme babam dedim. Onu da duymadı.
Çok üzüldüm.
Ben o günden beri hep ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Onun için kendini şanslı bil ve artık ağlama, tamam mı?
Tamam. Tamam artık ağlamıyorum. İnşallah babam iyi olacak. Biz de elini öpeceğiz seninle beraber.
Öpeceğiz.
O da seni kızı sayıyor artık biliyorsun.
Sayıyor değil mi?
Sayıyor tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.